Ben söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşumun kafesini temizliyorum. Bir tane kuşum vardı benim, kanaryaydı. Rahmetli oldu, öldü. Şimdi yeni iki tane kuş alacağım. Onun için dedik evde kafes var zaten dedik. Bu eski kuşumuzun kafesini temizleriz dedik. Böyle kafesimizi temizleyeceğiz. İyice böyle temizleyeceğiz ki çünkü eski kuşlar şey yapıyormuş. E, kuşun hani kokusu var hala. O yüzden kalmıyorlarmış. Biz de iyice böyle temizliyoruz. Babam temizliyor.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Murat Şengül'le yapıyoruz da var.
Eğlenceli videolar da var.
Eğlenceli videolarımız da var. Bak. Çünkü kafesimiz yeniydi. Ayrıca bir daha kafes almayalım diye değerlendirmek istedik.
Böyle kuşun kafesimizi iyice sünger ve köpükle yapacağız. Sürprizle arkadaşlar, yeni iki tane kuş alacağım. İki tane yeni kuş alacak babam bana. Çünkü kuşumu çok seviyordum. Öldü, rahmetli oldu. Onu da gömdük. Ondan sonra dedim baba iki tane bir tane kuş alalım dedim. Babam dedi ki bir tane olmaz dedi. İki tane alalım dedi. Ben de tamam dedim. İki tane kuş alacağız. Bunların bir arada arkadaşlar kuşlarını da aldığım zaman eğitim videosu da yapacağım kuşlarla ilgili. Mesela işte gel eğitimi. Öyle eğitimler yapacağım. Konuş eğitimi. Öyle eğitimler yapacağım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.